Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira gördüğünüz gibi dünkü konuştuğumuz olayların ve verdiğimiz hedeflerin hepsinin arkadaşlar birer birer geldiğini görüyorsunuz. Özellikle dün sizlere ne söylemiştim derseniz de yukarı yönlü kırılımlar geldiğinden ve bu kırılımlar geldiğinden dolayı da geri çekilmelerin alım fırsatı olacağından, algoritmaların ve yatırımcıların arkadaşlar bu geri çekilmeleri satın alacağından bahsetmiştim ve tam olarak öyle olduğunu görüyorsunuz. Çok fazla kırmızıda kalamadık. Hemen piyasanın kendisini toparladığını ve tekrardan yönümüzü yukarıya doğru çevirdiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Hatta verdiğimiz hedeflerden fazlası da geldi. Mesela XRP'ye baktığımız zaman ben kendim 49 centlerde biraz kalmasını bekliyordum ama şu anda arkadaşlar 53 centlerde fiyatlandığını görüyorsunuz. Çok daha fazlası geldi. Zaten bu kanalı önceden beri takip eden arkadaşlar bilecekler. XRP adına arkadaşlar benim geçmişteki yaptığım analizlerde hep şuna değinmiştim. 2017'deki boğa piyasasını örnek vererek yapmıştım hatta bunları da. Burada arkadaşlar 2017'deki boğa piyasasına baktığımız zaman da XRP'nin burada resmen bir dik açı olduğunu görüyorsunuz. Yani bir yatay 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 sonrasında bir patlıyor arkadaşlar. Yani ağzınız açık izliyorsunuz. Aynen bu şekilde benzer bir XRP hareketi durup durup arkadaşlar bir anda yukarı doğru sert bir patlama. Daha öncelerde de bunu bakın şu bölgelerde yapmıştı. Hatırlayan arkadaşlarımız vardır. Genel olarak böyle bir coin duruyor duruyor bir anda yukarı doğru acayip sert hareketler yapmaya başlıyor. Destek direnç falan dinlemiyor ondan sonra. Gene benzer bir oluşum içinde olduğunu görüyoruz. Bugün de videoda Bitcoin'den başlayarak arkadaşlar genel olarak bir altcoin'lere değinip videoyu bitireceğim. Bir de bir noktaya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Katıl butonu hakkında. Katıl butonu, abone ol butonunun hemen yanında bir katıl butonu bulunuyor. O katıl butonunu kullanarak da kanala destek olabilirsiniz. Ayrıyeten de oradaki tıkladığınız zaman göreceksiniz arkadaşlar. Ayrı gruplarımız mevcut. Ayrıyeten de gün içinde oradaki gruplardan da paylaşımlar yapıyorum ben. Takip etmek isteyen arkadaşlar varsa katıl butonunu kullanarak bu gruplara gelebilirler. Ayrıyeten kanala destek olmak isteyen arkadaşlar da destek ücretimiz arkadaşlar aylık 10 lira, günlük 30 kuruşa denk geliyor. Destek olmak isteyen arkadaşlar da o bölümden kanala destek olabilirler. Şimdi burada arkadaşlar Bitcoin ile birlikte analizime başlıyorum. Bitcoin'in günlük bazlı grafiğine baktığımız zaman her şey tam olarak beklediğimiz gibi gidiyor. Bildiğiniz gibi buralarda bir yatay yapıp buluta yaklaştığı yerlerde yönünü tekrardan yukarıya çevirmesini bekliyorduk. Aynı zamanda da arkadaşlar takip ettiğimiz bir diğer noktada RSI. RSI'nin burada muhtemelen 70.000'e yakın yerlerden tekrardan yönünü yukarıya doğru çevirecektir.
Ve bu çevirmesinde arkadaşlar, bu dediğim gibi böyle bir günlük iki günlük bir olay değil. Böyle önümüzdeki haftalarda falan da olabilir. Burada RSI tekrardan 70.000 destek yapması durumunda bu bize tekrardan şunu söyleyecek. Hacimlerin ne kadar güçlü olduğunu ve hiçbir zayıflamanın falan olmadığını gösterecek bize. Eğer ki bu dediğim olayı yaparsa, RSI 70.000'leri kendisine destek yapar ve yönünü yukarıya doğru çevirirse arkadaşlar, bu yükseliş bizi muhtemelen 20.000'lere ve hatta üstüne de taşır. O yüzden Bitcoin adına takip edilmesi gereken en önemli noktanın burası olduğunu düşünüyorum. Ayrıca de şu anda yatay seyrin bir miktar daha devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. O sırada da altcoin'lerde yükselişler devam edecektir. Şimdi dostlar buradan geçiyorum Ethereum'a. Zira altcoin'ler herkesin ilgi odağı şu anda. Bitcoin'den ziyade altcoin'leri merak ettiğinizi biliyorum. Şimdi dünkü konuştuğumuz hedef Ethereum'da gelmiş bulunuyor. 580 dolar bandı arkadaşlar. 580-590 dolar bandı. Bakın şuradaki daha önce karşımıza çıkan destek noktası küçük bir nokta zaten. Kapalı grupta da paylaşmıştım. Buradan da söyleyeyim. Burası arkadaşlar bir direnç noktası ama buradan sert bir geri çekilme beklemiyorum. Buralarda biraz oyalanıp muhtemelen yönümüzü tekrardan yukarı doğru çevireceğiz. Burada arkadaşlar bu yükseliş tekrardan yönümüzü yukarıya çevirdiğimiz zaman da kademeli olarak 700 dolar ve ardından 800 dolarların gelmesini beklemekteyim. Bu verdiğim hedefler arkadaşlar hemen bir sonraki gün gelmeyebilir. Belki birkaç gün sonra, belki bir hafta sonra gelecektir. Ama mutlaka mutlaka Ethereum'un 800 dolar bandına arkadaşlar önce 700 ardından 800 dolar bandına ulaşmasını bekliyorum. Şu anda 580-590 dolar bandındayız. Dediğim gibi buradan sert bir geri çekilme beklemiyorum arkadaşlar. Sadece buralarda biraz oyalanmasını bekliyorum. Ardından hedef noktası 700 ve 800 dolar olacaktır. Bakın burada zira bir çanak tamamlanıyor. Şu bölgede arkadaşlar bu çanağın zirve noktası olan 790, kabaca 800 dolar diyelim. 800 dolara kadar bir yükseliş Ethereum'da beklemekteyim. Ama dediğim gibi şu anda haftalık baza bakıyoruz. Hemen bir sonraki gün gelmesini beklemiyorum arkadaşlar. Belki birkaç gün sonra, belki bir hafta sonra ama mutlaka mutlaka bu verdiğim hedef gelecektir Ethereum'da. Ayrıyeten Ethereum'un günlük bazına baktığımız zaman da zaten çok bir olay söz konusu değil arkadaşlar günlük bazda. Günlük bazda bizim takip ettiğimiz en önemli nokta 480-490 dolar bandıydı. Burayı kırdı. Geri çekilmeler şurada alım oldu. Yönünü tekrardan yukarıya çevirdiğini görüyorsunuz. Burada şunu takip edebiliriz arkadaşlar. RSI aynı Bitcoin'de olduğu gibi aşırı alım bölgesine yerleşecek mi? Bu benim gözümde en önemli sinyallerden birisi arkadaşlar. Neden önemli derseniz de bu bana şunu söylüyor aslında. Yükselişler sağlıklı mı değil mi? Yani fake bir yükseliş mi yoksa ciddi manada boğada mıyız? Bana bunu gösteriyor. Eğer ki aynı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da burada aşırı alım bölgesine yerleşir ve geri çekilmelerde 70.000 bandını kendine destek yaparsa gayet sağlıklı bir şekilde hedeflerimiz çatır çutur gelecektir.
Ve burada yapacağı bu hareketler de, vereceği bu sinyaller de aslında bana 800 dolardan sonra devamı gelecek mi gelmeyecek mi bunları da söyleyecek arkadaşlar. Ve şu anda 700 ve 800 dolar hedefini verdim sizlere Ethereum'da. Buradaki olaylara bakarak da o gün o hedefler geldiğinde arkadaşlar tekrardan değerlendirme yapacağım. Şimdi buradan geçiyorum XRP'ye arkadaşlar. Zira neredeyse son bir haftadır her günün şampiyonu XRP diyebiliriz. XRP haftalık bazda da kendini bulutun üstüne atmasıyla arkadaşlar hareketlerinin ekstra sertleştiğini görüyorsunuz. Zira bildiğiniz gibi bulut kırılımları bizde önemlidir. Şimdi XRP'de daha önce sizlere 49 cent bandını hedef olarak vermiştim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz zirve noktası. Şimdi de sizlere şurada bakın bir tepe noktamız var. Baktığım zaman kabaca 58 centlere denk geliyor. Zaten neredeyse oraya kadar yükselmiş. Buranın üstünde bir kapanış yapması durumunda 70 centler ve ardından 90 centler hedef olarak gözüküyor. Ama arkadaşlar artık dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum XRP adına. Çünkü çok ciddi manada yükselişler geldi. Bir haftadır neredeyse arkadaşlar bu coin %100'den de fazlasını yaptı. O yüzden artık dikkatli olmak lazım. Nasıl sert yükseliyorsa doğal olarak düzeltmeleri de öyle sert olacaktır. Şu anda hedef olarak 58 cent diyebiliriz. Bir sonraki direnç noktası. Buradan sonra dediğim gibi 70 centler hedef olarak gözüküyor. Ama şu anda 58 centlerin üstüne bir yerleşme göremiyoruz arkadaşlar. O yüzden şu an için 58 centler yukarı yönde bir direnç noktası olarak verebilirim sizlere. Burada benim sizlere önerebileceğim en güzel şeylerden birisi paranızı bölün arkadaşlar. Hiçbir zaman ya işte XRP bir haftada çarpı 2 yapmış, tüm paramı buna atayım. Böyle bir şey kesinlikle ve kesinlikle çok yanlış bir şeydir. Hatta ben henüz patlama yapmamış coinlerin sepetlerde mutlaka bulunması gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar sırası gelen yükselecektir. Ben böyle bakıyorum. O yüzden bir sepet yapmak en mantıklısı şu anda. Ayrıyeten günlük bazda da treni kaçırdık diyen arkadaşlar için dediğim gibi RSI'nin burada geri çekilmesi ve 70.000 noktalarına geldiği yerler güzel alım fırsatları olacaktır. Fiyat kaç olur o zaman bilemiyorum. Dediğim gibi burada RSI geri çekilmelerinde 70.000 seviyelerine yaklaştığı yerler XRP adına bence güzel alım fırsatı yaratacaktır. Zira arkadaşlar hacimler çok güçlü gördüğünüz gibi mutlaka mutlaka geri çekilmelerde ben 70.000 bandını RSI bölgesinde destek yapmasını bekliyorum. XRP adına burayı da takip edebilirsiniz. Yani trene ne zaman girelim diyen arkadaşlar buraya da bakabilirler arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar Neo'ya değinip sonrasında genel bir özet geçeceğim. O özet kısmında dinlemenizi öneriyorum açıkçası. Ardından videoyu bitireceğim. Şimdi NEO niye geriden geliyor? NEO niye geriden geliyor diye soran arkadaşlar var. Arkadaşlar Neo'nun geriden gelme sebebi benim gözümde günlük bazda daha kendisini bulutun üstüne atamadı. Kendisini bulutun üstüne attığı zaman o da ekstra sert hareketler yapacaktır. Yani bu geriden gelmelerin tamamlamasını bekliyorum. Şu anda ilk denemesini yaptı. Bulutun altında takıldı arkadaşlar. Geri çekilme şimdi tekrardan zorluyor ve kendisini artık önümüzdeki günlerde bulutun içine atmış olacak. Bulutun içine attıktan sonra da arkadaşlar burada bulutun üst noktasını hedefleyecek. Bulutun üst noktası da kırıldıktan sonra zaten hareketlerin ekstra sertleştiğini de göreceksiniz. Zira arkadan haberi de geliyor çünkü. NEO 3.0 arkadaşlar olması lazım. Piyasaya sürüleceği yönünde haberler dolaştığını gördüm. Zira bu haberi de arkasına alarak muhtemelen sert hareketler yapacaktır. Zaten haberin piyasaya çıkmasıyla burada bulut kırılımı arkadaşlar muhtemelen benzer zamanlara denk gelecek. Ardından sert hareketler yapacağını düşünüyorum. Şimdi sevgili dostlar, genel bir piyasayı özetleyecek olursak çok hızlı gidiyoruz. 3-4 gündür çok güzel karlar yazdık ama lütfen artık temkinli olalım. Özellikle çarpı 2 çarpı 3 yapmış coinlerde yavaştan bir ayağımızı denk almaya başlayabiliriz. Size en güzel önerim, paranızı hiçbir zaman bir coin'e basmayın arkadaşlar. Elinize tuttuğunuz coin patlamadı diye de o coin'e küsüp bence patlayan bir coin'e girmeyin. En güzeli sepet yapmak. Dominansı mutlaka takip edelim arkadaşlar. Zira gördüğünüz gibi bakın Dominans'ta 2-3 gündür geri çekilme görüyoruz. Bu geri çekilmelerle altcoin'lerde ciddi manada rally yaptık. Daha önce konuştuğumuz gibi dominans ciddi manada altcoin'lerin rallisinde önemli bir gösterge arkadaşlar bizim için. Şu anda düşmeye devam ediyor. Burada muhtemelen buluta kadar bu geri çekilme sürecektir. Burada buluta değdiğimiz yerlerde bir tepki olarak yukarıya bir miktar yükselişler gelebilir. O yükselişler geldiği zaman da altcoin'de arkadaşlar bir miktar geri çekilmeler görebiliriz. Sert yükselen coin'in düzeltmesi de sert olur arkadaşlar. Dediğim gibi artık çok fazla ciddi hareketler gelmeye başladı. Özellikle bazı coin'lerde. O yüzden bu uyarıyı yapma gereği duyuyorum. Bir de size verdiğim hedeflerde şuna dikkat edin. Mesela ben size dün 580-590 dolar bandını Ethereum'a örnek veriyorum şu anda. Ethereum'a dün sizlere 580-590 dolar bandını hedef olarak vermiştim. Şimdi 700 dolar bandını hedef olarak veriyorum. Bu hedef noktamın gelmesi için arkadaşlar ilk etapta size bir öncesinde verdiğim 480-490 dolar bandının, Ethereum en azından 480 dolar bandının destek olarak çalışması lazım. Yani geri çekilmelerde buradan alıcı bulacak, buranın altına atmayacak, buranın üstünde kalacak ki bir sonraki hedef noktasına gidebilsin. Verdiğim hedeflere de böyle bakın arkadaşlar. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.